Arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu anda e, Pire'deyiz. Burada iki tane dubleks daire var. Üçüncü, dördüncü kat, beşinci, altıncı kat. Ee, Napoli'de. E, Pire artık yavaş yavaş e, yükselmeye başladı. Bu oturum izninin iki yüz elliden beş yüze çıkmasından dolayı. Şu anda bulunduğumuz bina e, iki bin on birde e, yapılmış e, bir bina. Park yerleri var. E, yeni daireler, iki kişi için e, kurgulanmış bir e, e, ev e, seti bu, bir combo. E, birincisinin fiyatı üçüncü ve dördüncü kat iki yüz altmış beş. E, ikincisinin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz. Eğer ikisi birlikte sa-, satın alınırsa, e, bir indirim, e, olacak. E, bir pazarlık payı var. Cid-, ciddi bir pazarlık payı var. E, onun dışında bu, bu, bu dairelerle alakalı videolarımız, e, daha önce, e, çekildi. E, detaylı, e, videoları var. Göreceksiniz. Ben sadece buranın, e, iki, e, iki daireli bir, e, bina olduğunu, e, söylemek istiyorum. Eğer bulamazsanız lütfen bizimle irtibata geçin. E, biz size, e, linklerini gönderelim. Videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. altı bin kişiyi geçtik. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.